Fenerbahçe başlayacak mücadeleye, saatini kontrol etti. İlk düdük, mücadele başlıyor. Fenerbahçeli futbolcuların vuruşuyla. Perez rakip yarı alana girdi. Perez pasını verdi Arda Güler. Çizgide Ferdi var Arda. Rakibin üzerine gitti Arda Güler. Arda. Batshuayi. Batshuayi'den çalım. Kaybetmedi. Batshuayi. Şimdi Arda vuruşunu yaptı. Uğurcan Çakır. Arao. Ferdi. Arda. Arda nefis kurtardı rakibinden. Arda pasını verdi. Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi ve gol! Kadıköy'de Michy Batshuayi. Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0. Arda şov yaptı. Mükemmel döndü. Nefis bıraktı. Batshuayi topu ağlara gönderiyor. Kadıköy'de Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0. 11. dakika Kadıköy ayakta. 12. golünü attı Michy Batshuayi. Larsen. Siopis. Sağ kanatta Visca. Visca top hareket halinde. Visca pasını verdi. Marek Hamšík çaprazda. Marek Hamšík vuruyor yandan dışarıya. Marek Hamšík. Batra orada. Arao'ya bıraktı Batshuayi. Arao'dan sol kanada. Miha Zajc topu aldı Fenerbahçe ata. Miha Zajc içeriye baktı. Şimdi yaptı. Kale sahasına. Gol pozisyonu yandan dışarıya. Valencia. Fenerbahçe ikinci gole çok yaklaşıyor. Siopis. Edin Visca. Marek Hamšík. Marek Hamšík pasını verdi. Umut topla buluştu. Umut ceza sahasına doğru çıkarttı. Gol pozisyonu arka tarafa. Larsen vuruyor. Yan filelerde.
36. dakika. Trabzonspor bir kez daha beraberlik golüne yaklaşıyor. Nenad Bjelica kaçan gole çok üzüldü. Marc Bartra uzaklaştırıyor Perez. Hüseyin. Abdülkadir Ömür. Arao kafayla indirdi. Arda topu aldı, pasını verdi. Batshuayi hareketlendi. Hüseyin koştu, Batshuayi koştu. Batshuayi topu aldı, içeriye girdi. Batshuayi kurtarmaya çalıştı. Batshuayi şimdi pas. Ceza sahası dışında. Rossi kaleye baktı. Rossi! Yandan out. Rossi. Valencia. Zayt dönemedi. Abdülkadir Ömür topu aldı. Trabzonspor atağını başlattı. Abdülkadir Ömür. Visca hareketlendi. Abdülkadir Ömür pasını verdi. Visca ceza sahasında. Visca rakipten kurtardı. Kale sahası içine doğru çıkardı. İtirazı var Trabzonsporlu Umut'un. Tekrar Eren. Zayt pasını verdi Rossi'ye. Rossi ile geliyor Fenerbahçe. Rossi pasını verdi. Valencia. Bir şut Valencia'dan Uğurcan. Arda geldi. Yaptı ortasını içeriye. Kafa vuruşu mükemmel bir kurtarışta. Uğurcan Çakır. Arda bir ortada. Yine içeriye. Kafa vuruşu bir kurtarışta. Batshuayi vuruyor Uğurcan. Rossi. Zayt. Zayt iki oyuncunun arasından mükemmel çıktı. Mia Zayt 5 oyuncuyla geldi Fenerbahçe. Zayt pasını verdi. Gol şansı. Gol! Kadıköy'de Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Perez'in golü. Zayt mükemmel gitti. Nefis bir pas çıkardı. Perez golü attı. Kadıköy'de Fenerbahçe 2, Trabzonspor 0. Perez. Bardi. Larsen'den Trezeguet. Ferdi Trezeguet mücadelesi. Trezeguet'de kaldı. Trezeguet kaleye doğru gönderdi. İrfan Can. Zayt. Batshuayi. Valencia. Bartra karşılamaya çalışıyor. Rossi hareketlendi. Batshuayi. Perez. Rossi. Zayt. Tekrar Rossi. Şimdi Arda. Ferdi. Ferdi'nin ortası. Valencia'ya kontrol etti. Valencia bir de çalım. Kaleye baktı. Valencia gol!
Enner Valencia! Gol krallığında zirvenin sahibi Valencia gollerine devam ediyor. Enner Valencia. 27 idi gol sayısı, 28 yaptı Valencia. Bir anlık hata. İrfan Can. Trezeguet'de kaldı. Trezeguet top aldı. Trezeguet, Trezeguet içeriye giremedi. Gbamin top aldı. Gbamin sert vuruyor İrfan Can. Trezeguet hareketlendi. İrfan Can. İrfan Can'dan büyük bir hata. Maxi Gomez top aldı. Gomez karşı karşıya. Gomez vurdu. Bir kez daha İrfan Can. Hata yapıyor, kurtarıyor. Hata yapıyor, kurtarıyor. İrfan Can. Köşe vuruşu. İçeriye Trezeguet. Trezeguet yerde kaldı, penaltı. 79. dakika. Trabzonspor kullanacak penaltı vuruşunu. İçeriye girmeyin diyor oyunculara. Abdülkadir Bitigen. Trezeguet geldi. Trezeguet ve gol! Trezeguet! Trabzonspor'un golü geliyor. 80. dakika. Trezeguet. Trezeguet kaleye baktı. Trezeguet kaleye doğru mükemmel kurtardı İrfan Can. Trezeguet nefis vurdu. İrfan Can mükemmel kurtardı. 90 artı 4. dakika. Çok güzel iki hareket. Çok güzel bir vuruş. İrfan Can parmaklarının ucuyla işte böyle kurtardı. İsmail. Sağ kanada Ferdi boş. Ferdi'ye doğru. Ferdi top aldı. Ferdi ceza sahasında. Ferdi pasını verdi Emre. Vuruşunu yapıyor kaleci Uğurcan. Ve Abdülkadir Bitigen son düdüğü çalıyor Kadıköy'de. 3 puan Fenerbahçe'nin.